Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Arkadaşlar bugünkü konumuz çiklet balıklarıyla hangi bitki olur? Arkadaşlar ben bir araştırma yaptım. Ee, çiklet balıklarından bildiğimiz üzere çok sert bir balıklar olduğu için e, kolay kolay bitki koyulmuyor bunlara akvaryuma. Yani bitki, bitki olmuyor ama Anubias diye bir bitki var arkadaşlar. Ondan ben aldım. Anubias e, sert olduğu için bitki zaten kop, kolay kolay kopartamıyorlar çiklet balıkları. Bu ürün arkadaşlar burada Anubiaslar. Daha ufaklar ama bunlar büyüyecekler tabi. Zamanla büyüyecekler. Bu bitkiler çok özel bir bitki arkadaşlar. Ee, her yerde bulunmuyor. Anubias bitkisi. Kayada büyüyen bitki. Havalandırma ile ışıkta daha çabuk büyüyen bir bitki. Hani e, çiklet bir akvaryumunuz varsa bu bitkilerden tavsiye ederim. Çünkü bu Anubias bitkisi e, sert olduğu için dediğim gibi dal, dalları falan, kökü falan her yeri sert. Kolay kolay koparılmıyor. O yüzden çikletlerle olur diye düşünüyorum. Öyle araştırdım. Ama bakayım, deneyeceğiz tabii. Ee, ben yine çok ümitli değilim. Bakacağız. İnşallah uzar. Büyüdüğü zaman çok güzel büyüyor. Ben baktım internetten. Hani bir size bakabilirsiniz. Çok güzel bitki. Hani tavsiye ederim. Arkadaşlar bakın balıklarım da bayağı boylandı. Boylanmayı da devam ediyorlar. İyi bakım olunca böyle oluyor. Bakın bayağı büyüdü arkadaşlar. Büyüyorlar. Görüyorsunuz hani su da tertemiz. Geçen bir hafta önce falan attığı zaman video böyle değildi balıklarımız. Bayağı boylandılar. Hani iki santim falandılar ama şimdi üç dört santim oldular. Bakın yani tabi göz kararı frontozlarımız, yunuslarımız, sarılarımız bakın. Vatoz, vatozlar da zaten maşallah vatozlar çok hareketli ya. Vatozlarımız çalışkan çıktı. İyi temizlik yapıyorlar. Her biri bir yeri temizliyor. Bir de arkada. Bakalım arkadaşlar, balıklarımız büyüyünce nasıl olacaklar, nasıl renkli olacaklar. Frontoza burundilerimiz falan, yunuslarımız kafalı nasıl olacaklar, büyüsünler bakalım. Öyle arkadaşlar, ben size elimden geldiğince videolar atacağım. Ee, böyle ben Anubias bitkisini deneyelim dedim. Normalde çiklet balıklarıyla ilgili kolay kolay bitki olmaz bu balıklar. Ee, çünkü sert oldukları için dediğim gibi biraz önce de. Ama deneyeceğiz, hem denemiş olacağız. Bu Anubias bitkisi zaten kayada yetişiyormuş. Kayanın e, toprakta değil. Kaya ekiyorsun, öyle yetişiyor. Şurada bir tanesi burada, bir de şurada. Bakalım, yeni aldım. Daha yeni bugün aldım Anubias bitkilerini.
Bakalım arkadaşlar, yiyecekler mi yemeyecekler mi zaman gösterecek. Ama e, güzel bayağı büyüyormuş ya. Yaprakları falan çıkıyor. Ben baktım internetten de. Öyle arkadaşlar, balıklarımız, çiklet balıklarımız bunlar büyüyorlar zamanla. Maşallahlar var, bayağı büyüyorlar. Öyle arkadaşlar. Ben size e, atacağım videoları. Sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar kanalımda kanalım e, videolarımın altına yorum yaz- yazarsınız. Ben yeni videolar çekerim. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.